Vallahi tarzımı e, öyle bir yapıyorum ki üç dört senelik e, zaman periyotlarında belli konular seçiyorum. E, o konuları üç sene, dört sene çalışıyorum. Yani ilk etapta gerçekçi olarak başlıyor. Daha sonra o e, konu öyle bir e, hali alıyor ki elimden kurtuluyor artık, uçuyor derler ya, soyutlaşıp uçuyor. Ve o konuya ek olarak daha başka bir konu onun yanında getiriyorum. Derken konu konuyu açıyor. Ee, konuların, kompozisyonlar farklı alanlara doğru gidiyor. Şeylerle, gerçekçi olarak e, gelinciklerle başlamıştım. Daha sonra deve dikenlerinden devam ettim. Deve dikenlerine yaklaşık beş sene çalıştım ve en son soyuta kadar artık tamamıyla uçmuş hale e, gelene kadar çalıştım onları. E, şimdiki çalışmalarım daha çok göz üzerine, felsefesi daha değişik, daha başka. E, ruhumu daha yansıtıcı şekilde onları tuvale döküyorum. İç dünyamı, üzüntülerimi, sevinçlerimi, her şeyimi o gözlerde görüp e, tuvale döküyorum onları renklerle birlikte. Gerçi resim ben, benim için bir renktir. Anlatımdan çok renklerin uyumu, sıcaklığı, soğukluğu. Bakıyorsunuz kimi zaman çok koyu bir renk içinde bile, o soğuk renk içinde bile bir neşe arayabiliyorum, neşe bulabiliyorum. Sıcak renklerin içinde de üzüntü de bulabiliyorsunuz. Sıcaktır, sı-, e, heyecanlıdır ama gün geliyor ki o sıcak renklerin içinde bile bir hüzün saklı olabiliyor. Ama gözlerde, e, yaklaşık dört beş senedir çalışıyorum gözleri. Gözleri soyutluyorum, kendime göre yorumluyorum. Yani hayata bakış açım gözlerle birlikte. Kadının dünyaya bakışı, benim dünyaya bakışım, sorunları nasıl karşıladığım o gözlerin içinde hep saklı. Şu an birazcık, e, modernize olmuş kufi yazılarla birlikte onu, e, çeşitlendiriyorum gözleri. Ama gerek soyutlaması, gerek gerçekçi anlamda gözlerle epey gideceğim herhalde, öyle gözüküyor. Sanatseverlere de onlarla paylaşacak olduğum duygularım, gözlerde herkes bir şey görebilir, herkes bir şey hissedebilir. Ee, ben yaparken başka duygular içindeyim. İzleyiciler, sanatseverler veya onu alıp paylaşan, duvarında paylaşan insanlar başka duygularla bakabilir.
İçindeki hüznü, her şeyi ondan yaşayabilir, sevinci de yaşayabilir. Ben bu şekilde tuvale aktarıyorum. Kendi kendime, kendi atölyemde çalışırken kimi zaman öyle bir giriyorsunuz resmin içine ki tamamıyla dünyadan kopuyorsunuz artık. Ne telefon duyuyorsunuz, ne kapı sesi duyuyorsunuz. Tamamıyla olayın içine giriyorsunuz. İzleyenlerin de zannederim ki öyle duygularla e, resmi izlemesini isterim, paylaşmasını isterim görsel olarak. Severek yapılan bir sanat. E, gerçekçi resim çok fazla çalıştım diyemem. Daha çok e, bir adım attım, konuyu buldum, kompozisyonu uyguladım. E, gerçekçi olarak başladım ama ondan sonra hep onu soyutlama evresine geçtim. Tabii soyutlanma başladıktan sonra en sonunda uçuş haline geçiyor. Kimliğini tamamıyla, görsel kimliğini yitiriyor o konu. Şeyi, altyapıyı bilen artık onu hatırlıyor. Ay bu budur diye. Sanatçılardan, o klasikçilerden ben Rembrandt hastasıyım. Çok oldu çünkü Rembrandt'ın eserleri şiddetli ışık, şiddetli gölge üzerine kurgulanmıştır. Ben de ışığı mümkün olduğunca e, sanki oradan etkilenerek, yani ışık kullanmayı seviyorum. E daha sonra şimdi akımlar bitti gerçi artık. Her sanatçı e, kendi görüşüne göre gidiyor. Akımlardan yararlanma, bir akım yaratma zamanı bitti. Ama fovist akımda da o çılgın renkler biraz beni etkiledi. O renklere biraz kaçış yaptım zamanında. Fakat tabii ilk etapta benim e, etkilendiğim ressam, e, sanatçı ve akım Rembrandt'tır. Bu arada Doğuşhan, e, yurt genelinde de sergilerim çok. Karma sergim, üç kişisel sergim. E, çok fazla sergi açmıyorum şimdi. E, daha çok üretime yöneldim. E, dünya genelinde de sergim var. Amerika'da sergi açtım. E, o zaman da deve dikeni çalışıyordum, soyutlamıştım onları. E, Bulgaristan'da, Yugoslavya'da, e, bir ülkede daha vardı ama şu an aklımda yok. Yani sergilerim yüz civarında, hatırlayabildiklerim daha da fazladır da. E, karma sergilerim.